K lambası ve perdeden oluşan şekildeki sistemde perde üzerindeki ışık akısı fi'dir. Evet, fi ışık akısının artırılabilmesi için niceliklerinden hangileri tek başına artırılmalıdır demiş arkadaşlar sorumuzda. Seçeneklere geçmeden önce ışık akısını ufak bir hatırlatalım isterseniz arkadaşlar. Işık akısı şu harfle gösterilir. Yani fi harfidir bu arkadaşlar. Ve e, tanımsal olarak ifade etmek gerekirse de ışık akısı kaynaktan çıkan ışık ışınlarının verilen yüzeye, görüyorsunuz burada perde verilmiş, perdeye düşen miktarıdır. Görüyorsunuz bakın üç tanesi düşmüş değil mi? İşte biz e, bunun ışık akısının üç olduğunu söyleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi seçeneklere geçebiliriz. Işık kaynağının şiddeti denilmiş. Evet arkadaşlar, ışık kaynağının şiddetini ben artırırsam ne olur? Buradan çıkan ee, şu ışık ışınlarının miktarı artacak ve buraya şu an üç düşüyorken e, ışık kaynağının şiddeti arttığı zaman dört, beş, altı, yedi belki de daha fazla düşecek. O sebeple arkadaşlar bu doğrudur. İkinci seçeneğe geldiğimiz zaman perdenin yüzeyi demiş. Arkadaşlar görüyorsunuz burada üç tane düşmüş perdeye. Şimdi ben perdenin yüzeyini şöyle bir büyütürsem, şurayı da şöyle uzatalım. Ne olur arkadaşlar bakın. E, görüntü itibariyle bile beş tane düştü değil mi? Yani perdenin yüzeyini artırmak ne oluyormuş? Işık akısını burada artırıyormuş. Evet. Üçüncü seçeneğe geldiğimiz zaman ışık kaynağı ile perde arasındaki uzaklık demiş. Ben bu uzaklığı artırırsam buraya düşen miktarı azaltırım arkadaşlar. O sebeple bu yanlıştır. Cevabımız bir ve iki seçeneğinin olduğu B şıkkıdır.